Merhaba arkadaşlar, bu hafta Spor Toto bülteninde bulunan maçları iki video halinde paylaşacağımızı söylemiştik. İlk videomuzda Avrupa'da bulunan beş maça ilişkin değerlendirmelerimizi yayınladık. Ekranın sağ üstünde ve açıklamalar kısmında linki görebilirsiniz. Bu videomuz ile de Süper Lig'de oynanacak on maçı değerlendireceğiz ve video sonunda yapmış olduğum kolonları da belirteceğim. Spor Toto bültenimizi Süper Lig'in ilk maçı olan Giresunspor Sivasspor maçı ile değerlendirmeye başlıyoruz. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda takımların denk durumda olduğunu görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Giresunspor gösterdiği hareketlilikle düşme potasından çıktı. Sivasspor ise uzun süredir yaşadığı düşüşü son iki maçta aldığı galibiyetlerle sonlandırdı. Giresunspor'da bir süredir eksik olan oyuncular Flavio ve Zeki Yavru, Sivasspor'da ise yine bir süredir eksik olan Leke James'in yanı sıra Pedro Henrique ve Koray Altınay kadroda olamayacaklar. Giresunspor son hafta galibiyetleri özellikle iç sahada oynadığı maçlarda alırken Sivasspor'un kazandığı maçlarda çok zorlandığını gördük. Giresunspor'un biraz daha rahatlamak adına yine evinde coşkulu ve galibiyete giden bir oyun sergileyeceğini, Sivasspor'un ise buna daha çok kontra atak ile karşılık vereceğini düşünüyorum. Giresunspor'un her ne kadar bu maçtan galip geleceğini düşünüyor olsam da sizlere tavsiyem Spor Toto'nun ilk maçı olması sebebiyle kapatmakta yarar olacağı. Çünkü Sivasspor'un daha önce de böyle haftalarda olası sürprizlere imza atarak bizleri yanılttığı zamanlar oldu. Ancak ben yine de tek seçenekli tahmin olarak Giresunspor'un galip geleceğini öngörüyorum. Bu sebeple tahminim bir. Altay Antalyaspor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda takımların denk durumda olduğunu görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Altay'ın düşme hattından kurtulmak adına hem iyi bir oyun sergilediğini hem de güzel sonuçlar aldığını, ancak Antalyaspor'un ikinci yarı itibariyle daha iyi sonuçlar aldığını ve bununla birlikte sekiz maçtır mağlup olmadığını söyleyebiliriz. Altay takımında Andre Poco, Antalyaspor'da ise Doğukan Sinik cezalı olmaları sebebiyle bu maçta sahada olamayacaklar. Altay son zamanlarda çok fazla hoca değişikliği yaptı ki her değişiklikte olumlu bir etki gördüklerini söyleyebiliriz. Ancak Antalyaspor olgunlaşan oyunu ile daha çok güven veriyor ki bu maçta da her ne kadar Altay'ın ihtiyacı olsa da Antalyaspor'un en azından mağlup olmayacağını düşünüyorum. Bu sebeple tahminim sıfır iki. Kayserispor Fenerbahçe. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Kayserispor'un iç sahada iyi bir takım olduğunu rahatlıkla dile getirirdik. Ancak son iki iç saha maçından da sahadan mağlubiyetle ayrıldığını unutmamak lazım. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Kayserispor dört haftadır puana hasret iken Fenerbahçe'nin altı haftadır mağlup olmadığını ve sadece bir kez beraberlik aldığını görüyoruz. Kayserispor'da eksik oyuncu görülmezken Fenerbahçe'de savunmadan Zalai ve Serdar Aziz'in sakat.
Mesut Özil ile Ozan Tufan'ın ise kadro dışı kaldığını söylemekte fayda var. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılmak adına bu maçtan mutlak galibiyet alması gerektiğini, ancak Hikmet Karaman'ın bu sezon büyük takımlara karşı oynadığı tüm maçlarda taktik dehasıyla bir şekilde rakiplerine çelme taktığını unutmadan tercih yapılması gerektiğini söylemeliyiz. Bu sebeple her ne kadar Fenerbahçe favori olarak görülse de Kayserispor'un sürpriz bir sonuç çıkarmasının muhtemel olduğu maçın kapatılmasının daha yararlı olacağını düşünüyorum. Galatasaray Fatih Karagümrük. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Galatasaray bir tık daha iyi görülse de aralarında çok fark olmadığını söyleyebiliriz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de inişli çıkışlı grafik sergileyen iki takımın yine dengede olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada şunu da söylemeliyiz ki Emre Mor küllerinden tekrar doğarcasına bir performans sergiliyor. Bu maç için en çok belirleyici olan noktalardan biri şu ki Galatasaray'da sağ bekte oynayan iki oyuncunun hala kadroya dahil olmama ihtimali var ki böyle bir durumda yine Semih Kaya gibi kötü bir tercih yapılması halinde Galatasaray maçı kendi elleriyle rakibine verebilir. Bunun haricinde Galatasaray'ın bu maça mutlak galibiyet parolası ile çıkacağını ve galip geleceğini, ancak dediğim gibi yine de eksik oyuncuların en azından bülten başlayana kadar kadroya dahil olup olmadığını takip etmekte yararlı olacaktır. Aksi durumların olmadığı halde Galatasaray'ın galip geleceği yönünde tercihimi kullanacağım. Kasımpaşa Gaziantep. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Gaziantep'in ligin en kötü deplasman ekiplerinden biri olduğunu söyleyebiliriz ki sadece bir galibiyetleri var. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Kasımpaşa'nın tekrar yükselişe geçerek arka arkaya galibiyetler aldığını, Gaziantep'in ise kötü gidişatı sonlandırmasa da son maçta Galatasaray karşısında galip geldiğini görüyoruz. Bu hafta çok fazla irdelemeye gerek duymadığım maçta ben Kasımpaşa'nın galip geleceğini değerlendireceğim. Antalya Alanyaspor, Çaykur Rizespor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Çaykur Rizespor'un hala deplasman galibiyeti alamadığını görüyoruz ki bu konuda ligin en kötü takımı durumundalar. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Alanyaspor'un Avrupa kupalarına katılma adına iyi bir mücadele sergilediğini, Çaykur Rizespor'un ise son kurşunuyla Trabzonspor maçına çıkarak işleri en azından skor anlamında biraz lehine çevirdi. Her takım için puan ve puanların çok önemli olduğu haftalar başlamışken her ne kadar Çaykur Rizespor'un galibiyete daha çok ihtiyacı var gibi görülse de Alanyaspor Avrupa potasına girmişken işi buradan bırakmak istemeyecek ve coşkulu bir maç izlettirecektir bize. Bu durumda da ben Alanyaspor'un galip geleceğini, ancak yine de Spor Toto'da sürprizlerin de önemli olduğunu unutmadan en azından sürpriz aradığınız kolonlarda bu maçı farklı seçeneklerle değerlendirmenizi ki ben de böyle yapacağımı söyleyebilirim.
Konyaspor, Göztepe. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Konyaspor'un Göztepe'den çok daha iyi bir takım olduğu ortada. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Konyaspor'un bir an için hareketlendiğini, ancak karşısında Fenerbahçe karşısında mağlup olarak Şampiyonlar Ligi açısından işleri zora soktuğunu görüyoruz. Göztepe ise puana hasret bir takım haline geldi ki son yedi maçtır mağlup oluyorlar. Konyaspor'da az ama takım için önem arz eden, Göztepe'de ise hem çok sayıda hem de takım için önem arz eden oyuncuların eksik olduğunu ekranda görüyorsunuz. Konyaspor'un Şampiyonlar Ligi'ni tehlikeye atmadan çok kötü durumda olan ve ligden düşecek ekipler arasına giren Göztepe karşısında hata yapmayarak galip geleceğini düşünüyorum. Trabzonspor, Beşiktaş. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda çok iyi bir Trabzonspor ve çok kötü bir Beşiktaş ile karşı karşıya kalıyoruz ki Trabzonspor'un iç sahada hala mağlup olmadığını söylemeliyiz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de özellikle Beşiktaş'ın çok iyi bir durumda olmadığını söylemeliyiz ki zaten bu sebeple hafta arasında yeni hoca ile anlaştılar. Yeni hocanın üç dört üç dizilişini benimsediğini ve bu şekilde sahaya çıkacağını, ancak bu konuda Beşiktaş'ın nasıl bir tepki vereceği merak konusu ki bu da maçın gidişatını yorumlamakta bizlere zorluk çıkarıyor. Trabzonspor'da önem arz eden oyuncular eksikken Beşiktaş'ta şu an için eksik bir oyuncu görülmüyor. Trabzonspor şampiyonluk yolunda taraftarının da desteğiyle bu maça çok büyük bir coşkuyla çıkacak. Ancak ben yine de ligin seyir zevkinin daha, daha da devam etmesi adına Beşiktaş'ın bir şekilde buradan puan ve puanlar ile ayrılabileceğini düşünüyorum. Maçın kapatılmasının daha iyi bir tercih olacağını düşünmekle beraber Beşiktaş galibiyeti de sürpriz olarak değerlendirilebilir. Başakşehir, Yeni Malatyaspor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Başakşehir'in daha iyi bir takım olduğunu görüyoruz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de Malatyaspor her ne kadar biraz hareket kazanmış olsa da bu hareketliliğini tekrar yitirdi ve takımda birçok oyuncunun maçlara artık çıkmak istemediği konuşuluyor. Çok fazla detaya inmeye gerek olmadan Başakşehir'in bu maçtan amaçsız rakibi karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Hatayspor, Adana Demirspor. İki takımın iç saha ve dış saha performanslarını karşılaştırdığımızda Hatayspor'un iç sahada iyi, Adana Demirspor'un da dış sahada çok kötü bir takım olmadığını söyleyebiliriz. Takımların son hafta performanslarına baktığımız takdirde de iki takım da inişli çıkışlı bir grafik sergilerken Hatayspor'un biraz daha toparlandığını, özellikle iç sahada bol gollü galibiyetler almaya başladığını görüyoruz. Adana Demirspor ise son zamanlarda anlamsız bir şekilde oyun anlamında olmasa da skor anlamında kötü sonuçlara imza atıyor.
Demirspor'da takımın en önemli kozu olan Yunus Akgün cezalı olması sebebiyle oynayamayacakken Hatayspor'da da Ruben Ribeiro ve Onur Ergün cezaları sebebiyle olmayacak. Bölge derbisi olarak nitelendirdiğim bu maçta taraftarların da çok önem vereceğini ve Hatayspor'un coşkulu bir şekilde maça başlayarak goller bulmak adına baskılı olacağını, ancak bu durumu aşamaması halinde mental açıdan zorlanacağını düşünüyorum. Yine de Hatayspor'un galip geleceğini düşündüğüm maçta en azından kendi evinde yenilmeyeceğine dair tercih yapacağım. Arkadaşlar tahminlerimizi belirttik. Şimdi de bu hafta için yaptığım kolonları söyleyeceğim. Bu hafta da dört adet kolon yaptım. Birinci kolonumuz yetmiş iki, iki ve üçüncü kolonumuz altmış dört, dördüncü kolonumuz da otuz iki T L bedelli kolon. Birinci kolonumuzla başlıyorum. Giresun bir, Altay sıfır iki, Kayseri bir sıfır iki, Galatasaray bir, Kasımpaşa bir, Alanya bir, Konyaspor bir, Trabzon bir sıfır iki, Başakşehir bir, Hatay bir, Dortmund bir iki, Nice bir iki, Barcelona bir, Atalanta sıfır iki, Juventus bir. İkinci kolonumuz Giresun bir, Altay bir iki, Kayseri bir iki, Galatasaray bir, Kasımpaşa bir, Alanya bir, Konyaspor bir, Trabzon bir iki, Başakşehir bir, Hatay bir sıfır, Dortmund bir sıfır, Nice sıfır iki, Barcelona bir, Atalanta bir sıfır, Juventus bir. Üçüncü kolonumuz Giresun bir iki, Altay iki, Kayseri iki, Galatasaray bir, Kasımpaşa bir, Alanya bir iki, Konyaspor bir, Trabzon sıfır iki, Başakşehir bir, Hatay bir iki, Borussia Dortmund bir, Nice bir sıfır, Barcelona bir, Atalanta sıfır iki, Juventus bir sıfır. Dördüncü kolonumuz Giresun bir, Altay iki, Kayseri iki, Galatasaray bir sıfır, Kasımpaşa bir, Alanya bir sıfır, Konyaspor bir, Trabzon bir iki, Başakşehir bir, Hatay bir iki, Dortmund bir, Nice bir iki, Barcelona bir, Atalanta sıfır, Juventus bir. Arkadaşlar kolonlarımız bu şekilde. Ancak şu hafta ile alakalı şunu söylemek istiyorum. Ee, çok basit bir haftaya benziyor. En azından bankoların, daha doğrusu ev sahibi takımların daha önde olduğu çok fazla maç var. Ya öyle bir hafta gerçekleşecek ki e, devirli bir hafta olacak e, ya da tam tersi bir hafta olacak. Çok fazla para dağıtmayacak on beş bilene de on dört bilene de. E, ancak yine de tabii ki de oyun oynamayı seviyoruz. E, bakalım sonuçlar neler olacak. Hepinize şimdiden bol şanslar dilerim. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı da e, unutmazsanız sevinirim. Tekrardan bol şanslar.